Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, videonun başındaki görüntüde de gördüğünüz gibi salmadaki kuşlarımız çiftleştiler. Hani hiç daha önceden böyle bir şey başımıza gelmedi. Yerde yemin üzerinde çiftleştiler. Önceki salmamızda gene tünekte ayak atmalar falan oluyordu ama böyle direkt eşleşme olmamıştı. Sadece sultanlarda olmuştu ama muhabbetlerde de artık oldu arkadaşlar. Salmada da çiftleştiklerini gördük. Çiftleşen kuşlarımızdan dişi olanı tekrardan geri gönderdik. Onu biz zaten hani problemli diye almıştık. Hani yumurtlama sorunu var diye almıştık. Belli bir tedavi uyguladık. Tedavi uyguladıktan sonra belki bir gelişme kaydeder, yumurtlayabilir diye denedik. Maalesef çiftleşmesine rağmen yumurta yapmamıştı. Çiftleştiği erkek de buradaki mavi erkeğimizdi arkadaşlar. Dişiyi bugün geri gönderdik. Onun yerine çiftleşen erkeğimizin yanına başka bir dişimiz vardı. Onu attık. Normalde bunları daha önceden eş denedim. Yalnız gri dişimiz yukarıdaki kafesteydi. Sarıların olduğu kafesteydi ama bunlar anlaşamadılar arkadaşlar bu yukarıki kafeste. Dişimiz orada çünkü kafese kendi baskınlığını kurmuş, oraya alışmıştı. O yüzden erkeğe attığımız zaman hani kovalıyordu. Kafeste kaçacak yer arıyordu erkek ama bu kafeste öyle olmadı. Direkt eşe attığımız gibi çiftleştiler zaten. Bir önceki videoda görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bunlar eş oldular. O gri dişimizin de dediğim gibi çiftleştiği erkek buydu. O dişimiz de yumurtlasaydı ciddi anlamda güzel yavrular verirdi. Çünkü o dişimizin de mutasyonu çok hoşuma gidiyordu. Sarı yüz griydi arkadaşlar. Çiftleştikleri kafeste buydu. Bu arada işte kafeslerimizi yaptığımız zaman salma kafesleri iyice bir temizleyeceğiz. Çünkü yakın zamanda artık yavrularımız yuvadan düşmeye başlayacak. Yavrularımız çok güzel gelmeye başladı arkadaşlar. Özellikle şu sağ en üst kafesin yavruları renk olarak çok çok güzel. Zaten renk beklediğim yuvalar şu an bu yuvamız. Aşağıda sarı gri var, bir de buradaki resesif parçalı takımımız var arkadaşlar. Bu takımlardan renk kuş bekliyorum. Renk dediğim nedir? Hani rengarenk, her rengi barındıran bir mutasyon arkadaşlar. Örnek olarak birazdan yuvadakileri sizlere göstereyim. Bir sonraki videoda da yavruları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Hangi renk geliyor, mutasyonları ne? Bunlardan sizlere bahsedeceğim. Bu arada aşağı kafesimizdeki sultan dişimizi aldık. Bugün eşe attık arkadaşlar. Normalde buradaki erkeğimin dişisi vardı ama rahatsızlandı ve öldü arkadaşlar. Altında 6 tane yumurtası vardı. O yumurtaları da üretimhanedeki sultanların altına kaydırdık. Şu an bunun altında yumurta yok. Üstteki takımımız tekrardan kuluçkaya yattılar. Belki de yumurtlamışlardır. Çok bir bilgim yok. Bakmadım 2 gündür. Dişi yuvadan çıkmıyor zaten. Onlardan yumurta gelecek. Normalde bu dişimiz yukarıdaki erkekle eşleşiyordu. Yumurtluyordu hatta ama ben bu erkeğimizin şu an dişisi olmadığı için bununla eşledim arkadaşlar. Bakalım. Dişimiz de tüydü ama çok sorun olacağını sanmıyorum. Kalıp olarak bayağı bir kalıplandı zaten. Eski kilosunu belki hatırlayanlar vardır. Zayıftı ama şu an gayet güzel. Kilosu oturdu. Ve tüyleri de yavaş yavaş gelmeye başladı arkadaşlar. Ona da karaciğerle ilgili bir ilaç geçiyoruz. Sedekol diye. Tüylerine de iyi geliyor. Bilginiz olsun. Tüy sorunu olan kuşunuz varsa canlıyla veya böyle yoluk yoluksa tüyleri Sedekol kullanabilirsiniz. İyi geliyor arkadaşlar. Durumlar böyle yani. Çiftleşen erkeğimiz buydu. Zaten videonun başında görmüşsünüzdür. Salmada çiftleştiler arkadaşlar. Dişiyi gönderdik. Yumurta beklediğim yuvalar var mı? Evet var. Yukarıdaki beyaz takımım var.
Güzel parçalı grim var. Buradaki takımımdan yumurta bekliyorum. Ama bunlar biraz daha erken yumurtlayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü dişimizin poposu bayağı bir şişikti. Hatta yuvaya bakalım, belki de yumurta daha iyi yapmış olabilir. Çünkü dediğim gibi 2 gündür bakmıyorum arkadaşlar. Videoda gelmemiş zaten kanalımıza. 2 gündür evde yoktum ama yumurta gelmemiş. Bunlardan yumurta gelmezse ne yapacağız? Bunlardan yumurta gelmezse arkadaşlar eş değiştireceğiz. Dişimizi direkt salmadaki mavi erkeğimle eşe atacağım. Hani beklemeyi çok düşünmüyorum. Bir hafta falan daha bekleyeceğim. Bir haftanın sonunda gene yumurta gelmezse onları alacağız. Şimdi sağ alttaki kafesimizdeki tepeli mantolu mor takımımızı gönderdik arkadaşlar. Van'dan bir arkadaşımıza gönderdik. İnşallah sağlıklı bir şekilde yavru yumurta alabilir. Daha önceden kuluçka geçirmedi zaten, biliyordu. İlk kuluçkalar olacak, anlaşıyorlar ama yumurtlamıyorlardı arkadaşlar. Hani yumurtlamıyorlar derken daha yavrulardı yani 5-6 aylık civarı olmuşlardı. Onları gönderdik. İnşallah yeni yeni yumurtlarlar. Bakın gri dişimiz sürekli yuvada vaktini geçiriyor arkadaşlar. Şimdi onlardan boş kalan kafese bu takımımı yerleştirmeyi düşünüyorum. Ondan sonra da buradaki takımımızı da aşağıdaki kafese yerleştirmeyi düşünüyorum tekrardan. Niye? Temizlik yaparken üst taraflar çok zor oluyor arkadaşlar. Onun haricinde bir de dışkı kontrolünü falan üst kafeslerde zor yapıyorum. Bunları aşağı kafese alıp gözümün önünde bulunsunlar istiyorum. O yüzden de aşağı kafese almayı düşünüyorum. Ama birkaç gün sonra kafes temizliği yapana kadar orada takılacaklar. Yuvaya falan giriş çıkış olursa eğer bu sarılarda da bunları ayırmayacağım. Beyazlar zaten aşağıda da yuvaya giriş çıkış yapıyordu. Ben sadece büyük kafeste daha rahat etsinler diye tel kafesi almıştım. Tekrardan aşağı kafese alabiliriz. Aşağı kafeste bence daha da hareketlilerdi. Yukarıya koyduktan sonra o hareketlilik gitti. Erkek aşağı kafeste çok çiftleşmeye çalışıyordu. Büyük ihtimalle burada dikkati dağılıyor arkadaşlar. Dikkati niye dağılır? Yan kafeste kuşlar var, onları görüyor. Burada sultan papağanlarım var, onları görüyor. Onlar ilgisini dağıtıyor olabilir. Bu gibi problemler tel kafeslerde yaşanabiliyor. Dolap kafeste bu gibi problemler yaşanmıyor. Çünkü hayvan kendinden başka, eşinden başka kuş görmüyor arkadaşlar. Üretim için de gayet güzel bir kafes yani bu da. Şimdi bakın yavrularımızı gösterelim. Bu dişimiz yavrulara tek bakıyor. Çünkü erkeğe niyeyse artık yanında istemiyor. Büyük ihtimalle yavrulardan kıskanıyor arkadaşlar. Bir sonraki kuluçka bunları da buradan alacağım. Şuradaki Japoneslerin kafesine atacağım. Bu Japonesleri yukarıya kaydırırım diye düşünüyorum. Dolap kafeslere yerleştireceğim arkadaşlar. Niye? Onun erkeğe çok güzel, hani güzel gözükmesini isterim. Dolap kafeste de kuşlar kendini daha iyi gösterdiği için onları dolap kafese yerleştireceğim. Onun haricinde dediğim gibi bunların yeri değişecek. Japoneslerin o zaman yeri değişecek. Belki aşağı kafese kaydırırım Japonesleri. Muhabbetlerin hepsini bu dolap kafese yerleştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şu üstteki 3 kafesi boş bırakmak istiyorum. Altta zaten 3 kafesin boş var. Direkt yerleştirebiliyorum. Şu an niye yerleştirmiyoruz? Dediğim gibi bunların yavrusu var. Yavrular yuvadan düştükten sonra yavaş yavaş yerleştireceğiz. Yuvaya bir bakalım. 3 yavrumuz vardı en son. 4. çıkmış mı? Yok, henüz çıkmamış.
Yavruların sağlık durumları gayet güzel. Sadece problemli olan iki yavrumuz var. O da büyük bir problem değil. Onlar da bu yuvamızda arkadaşlar. Ne gibi bir problemi var? Çarpık bacak problemi var. Sadece sağ ayakları. İkisinin de sağ ayağı. Bilezik taktığımız ayağı. İkisinin de sağ ayağında bir problem var arkadaşlar. Sağa doğru açık duruyor. Bunun tedavisi çok kolay ama henüz kemikleri gelişmemişken kolay. Büyüdükten sonra tedavisi olmuyor arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyoruz? Ayaklarını tül çorapla bağlıyoruz. Bakın burada kesmiş olduğum tül çoraplar var. Bununla bağladık biz dün akşam. Hemen sizlere de göstereyim. Bu arada bu dişimiz mama olmadığı takdirde sadece yem ile yavruları çok az besliyor. Bunlara mama yapacağım birazdan. Bakın arkada yavrumuzun ayağı bağlı bir şekilde yatıyor. Arkadaki beyaz ve öndeki beyaz tüylü olanların ayakları şu an bağlı arkadaşlar. Bakın ayakları normalde açık olsaydı sağa doğru gözükecekti ama şu an sağa doğru bir ayak gözükmüyor. Yani hala bağlı duruyor arkadaşlar. Bu tedavi çok kolay ve etkili bir yöntem. Sizlere de tavsiye ederim. Yavrunuzun ayak problemi varsa, sağa sola açıksa bacakları, bu eklem kısmından çok sıkmayacaksınız yalnız. Çok sıkarsanız kangren olabilir. Çok sıkmadığınız takdirde bağlayın. Maksimum 4 günde 5 günde düzeliyor. Genelde 2-3 günde de düzelebiliyor. Bilginiz olsun, dediğim gibi çok güzel bir tedavi yöntemi. Salmada keyifler gayet yerinde. Bakın yavruların babası da burada arkadaşlar. Şimdi göstereceğim sizlere yavruları. Arkadaki bakın sarı yüz. Çok güzel yavru attı. Hani öyle böyle değil. Benim çok hoşuma gitti. Şu an açacağım ama yavruları beslediği için dişimiz çok açmayı istemiyorum aslında. Biraz zaman geçsin, onlar beslemeye devam etsin. Zaten videomuz devam edecek. Sizlere gösteririz. Şovlarımızı gösterelim. Şovlarda 10 güne kadar falan iyice renklerini belli edecekler. İlk yavrumuz belli zaten. İlk yavrumuz babasının aynısı geliyor arkadaşlar. Yeşil geliyor. Bir önceki kuluçkadaki yavrunun aynısı geliyor yani. Bunlardan birine ben gene bilezik takmıştım diye hatırlıyorum ama. Çıkartmış mı acaba? Vallahi hangisine taktıydım hatırlamıyorum şimdi. Gel bakayım. Yavruları böyle kontrol etmemiz lazım günlük olarak. Niye? Ezilebiliyorlar. Ayaklarında problem olabiliyor. Erken teşhis yaptığınız takdirde ayakları tekrardan kurtarabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an bunların ayaklarında bir problem yok gördüğüm kadarıyla. Ben bunları günlük düzenli olarak dediğim gibi kontrol etmek zorundayım arkadaşlar sağlıkları açısından. Ki kontrol de ediyoruz zaten. Bu yuvamızda da yavrumuz var. Şimdi üst kafese geçeceğim. Zaten büyük ihtimalle bir gün sonra arkadaşlar yarınki videomuzda eğer video atarsak 3 yavrumuz burada var. Sağlık durumları çok çok güzel. Ama şu an flaşımız açık olmadığı için göremiyorsunuz. Ten renkleri çok güzel. Bakıcılığı dişimizin çok güzel. Bakıcılığını çok beğendim. Bunlar da yavru baktırabiliriz. Şimdi üst kafesimize geçelim. Yarınki videoda ya da bir sonraki videoda diyeyim. Yarın atacağım belli değil. Bir sonraki videoda yavruları teker teker çıkartıp sizlerle inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani elimize alacağız, göstereceğiz. Hangi renk geliyor, hangi mutasyon geliyor. Bunların hakkında sizlerle konuşacağız. Şimdi yavruları elime almadan şuradan sizlere göstermek istiyorum. Bu yuva ciddi anlamda çok güzel geliyor ya. Hani çok beğendiğim bir yuva oldu. Rengarenkler arkadaşlar. Hepsi sarı yüz. <laughs> Anneleri de orada da. Şunların tiplere bakın. Şu soldakinin renkleri beni bitiriyor bu. Bakın. Ha bu geri geri kaçan var ya. Bu efsane bir şey oluyor. Bu da painted geliyor arkadaşlar. Bu da gayet güzel.
<laughs> Kafayı sıkıştırıyorduk yalnız. Yavrularımızın sağlık durumları gayet güzel. Bir tane de burada var. Bunun büyük ihtimalle bunu başka yuvaya kaydıracağım. Niye? Diğer yavrular çok büyüdü. Bu en son çıkan yavrumuz arkadaşlar. Küçük kaldığı için altta kalıyor. Anne çok görmüyor, besleyemiyor. O yüzden de hayvan gelişemiyor. Ezilme problemi oluyor. Bunun önüne geçmek için de biz onu ayrı bir yuvaya alabiliriz. Hatta ben videodan hemen sonra büyük ihtimalle alacağım. Sultanlarda dediğim gibi eşya atma durumu oldu. Onları da gösterelim. Anlaşacaklardır. Sultanlarda eş tutma olayı yok arkadaşlar. Dişi kafese ve yuvaya alışırsa her türlü çiftleşip yumurta yapacaktır. Problem olmaz. Erkek mesela çok ötüyordu. Bakın bu videoda hiç ötmedi. Niye? Yanına dişi attık çünkü. Sultanlarda böyle bir problem var. Yanından eşini alın veya dişiyi alın. Sürekli öterler arkadaşlar ve insanın başını ağrıtırlar. Yanına böyle dişi attığınız takdirde hiçbir ses soluk olmuyor bakın. Erkek şu an dişiyi etkilemeye çalışıyor. Sağa sola gidişi dişiyi etkileme yönünde arkadaşlar. Dişiyi bu şekilde etkilemeye çalışıyor. Birazdan yere atlar, kanatlarını falan açar, değişik hareketler yapar. Bu şekilde dişiyi etkilemeye çalışıyor. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.